Evet Toto severler, 37. haftanın spor totosuyla sizlerle beraberiz. Birinci maçımızdan başlayalım. Birinci maçımız Çaykur Rizespor Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe geçen hafta yine kazanmıştı. Çaykur Rize yine Çaykur Rize karşısında da iyi bir oyun oynayacağını ve İsmail Kartal'ın galibiyetlerine devam edeceklerini, Fenerbahçe'nin bu maçı alacağını, Fenerbahçe 2 diyorum. Fenerbahçe maçı 2. Karagümrük Giresun maçı. Karagümrük evinde oynuyor ama Giresunspor iyi bir takım. Hakan Keleş Hoca takımı iyi yönetiyor. Yönetimde Hakan da Keleş Hoca'ya destek çıkıyor. Beşiktaş maçında iyi direndiler. Tabii ki pozisyon da vardı. İsterse Giresun da alabilirdi maçı. Bu maçta Giresunspor'un kazanacağını düşünüyorum. Giresunspor maçında Giresunspor 2 diyorum. Giresunspor 2. Gaziantep Göztepe maçı. Gaziantep evinde iyi oynuyor. Gaziantep evinde adeta Real Madrid gibi oynuyor. Gaziantep'in maçı kazanacağını düşünüyorum. Gaziantepspor Göztepe zaten düşüşte. Artık ligden düşmesi an meselesi. Gaziantepspor maçı alacaktır. Gaziantepspor 1 diyoruz. Gaziantep 1. Adana Demirspor Trabzonspor maçı. Buradan Trabzonsporlu yetkililere sesleniyorum. Artık bu maçı da almazsanız inşallah şampiyon olmazsınız diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Trabzonspor iyi kadrosuyla bu maçı almalıdır. Ayrıca Nwakaeme'den de beni izlerse eğer beni duymasını ve de iyi bir oyun çıkarmasını istiyorum. Trabzonspor'un maçı alacağını düşünüyorum. Trabzonspor 2 diyorum. Trabzonspor 2. Malatya Konya. Malatya ligden düştü. Galatasaray'a da yenildi. Hani Malatya'nın artık bir şey yapamadığı ortada. Ayan beyan görünüyor. Konya eğer ikinciliği istiyorsa bu maçı almalıdır. Konya geçen hafta zaten galibiyet almasını bildi. Bu maçı alacaktır Konya. Konya 2 diyoruz. Hatay Başakşehir maçı. Bu maçı kapatıyorum. Hatay Başakşehir maçı kapalı. Çünkü bu maç tehlikeli. Bu maç 3 ihtimale de açık bir maç bence. Bu maçtan uzak durun, kapatın diyorum. Antalyaspor, Kayserispor. Antalyaspor kendi evinde oynuyor. Eğer Antalyaspor ilk golü bulabilirse bu maçı alacaktır. Nuri Şahin Hoca bu maçı da kazan diyorum. Antalya'da yükselişin sürsün diyorum. Antalyaspor 1 diyorum.
Galatasaray deplasmanda Altay'la oynuyor. Galatasaray geçen hafta Torrent'in gitmesine rağmen kazanmıştı. Altay da artık yenmezse Galatasaray Galatasaray olmasın artık yani diyorum. Galatasaray 2 diyorum, maçı alacaktır. Beşiktaş Kasımpaşa, Beşiktaş evinde oynuyor. Kasımpaşa da hücum etmeye çalışan bir takım olduğu için Beşiktaş'a karşı açıklar verebilir. Beşiktaş bu açıkları iyi değerlendirir Batshuayi ile falan. Beşiktaş bu maçı alır. Beşiktaş 1 diyorum. Geliyorum Sivas Alanya maçı. İkisi de biliyorsunuz ki Türkiye Sivas Kupası'nda yorulacak takımlar yani. Maçta olan takımlar bunlar. Bu maçın da 3 ihtimali açık olduğu için kapatılması düşüncesindeyim. Sivas maçı kapalı diyorum. Geliyorum 11. maçımıza. 11. maçımız Manchester United Arsenal, Arsenal Manchester United. Bu maçta da düşündüm ama içinden çıkamadım bu maçın. Çok zor bir maç çünkü. Bu maçı da kapatıyorum. Arsenal Manchester United maçı kapalı diyorum. Bayern Münih Dortmund. Bayern Münih kendi evinde oynuyor. Bayern Münih Dortmund'u bence yenecektir. Bayern Münih çünkü kötü gidiyor. Bu kötü gidiş bence aldatacaktır. Dortmund'a yönelebilirler ama bu maçı Bayern Münih alacaktır. Bayern Münih 1 diyorum. Bayern Münih 1. Gelelim Paris Saint-Germain maçına. Paris Saint-Germain bu maçı alabilir. Paris Saint-Germain çok iyi futbolculara sahip, hücum gücü olan bir takım. Eğer saldırırsa Lens Paris Saint-Germain'e karşı hiçbir varlık gösteremez. Paris Saint-Germain bu maçı alır. Paris Saint-Germain 1 diyorum. Lazio Milan. Bu maçta da kapatıyorum çünkü Lazio Milan ikisi de adı olan tanınmış takımlar. Maçta her şey olabilir. Bu maçın 3 ihtimali olduğunu da söyleyebilirim. Bu maça da kapatıyorum. Milan maçı kapalı. Ama az bütçesi olanlar için bu maçı Milan'ın kazanacağını da söyleyebilirim yani. Ama az bütçesi olanlar için. Çünkü Milan'da bir tane futbolcu var.
Palulu diye. Palulu çok güzel çalım atıyor. Çünkü teke tekte iyi adamlar geçebiliyor. Adam eksiltme yeteneği var bu futbolcunun. O yüzden Milan 1, Milan 2 diyorum. Tabii kendim için de kapatıyorum ama dediğim gibi düşük bütçeliler için Milan galibiyeti önerebilirim. Şimdi gelelim sonuncu maçımıza. Juventus Sassuolo ile oynuyor. Sassuolo maçında Juventus'un ben kazanacağını düşünüyorum. Juventus eğer isterse bu maçı alacaktır. Juventus'ta bu maçı alacak güç vardır. Juventus 2 diyorum. 38. haftanın Spor Toto'sunda buluşmak üzere. Bu arada size söyleyeyim. Videodaki maçta 11'de kaldık ama kendim sonradan yaptığım bir kuponda 13 tutturma başarısına ulaştım. Yani iyi geçti diyebiliriz 36. hafta bizim için. 38. haftada da buluşmak üzere. Allah'a emanet olun sayın Toto severler. Bu arada bana da abone olun. Yani abone olun diyorum. O kadar. Hadi Allah'a emanet olun. Seviyorsunuz Toto severler. Hadi bakalım.